Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıvanç Tatlıtuğ Başak Dizer çiftinin bebek beklediği haberi magazin gündeminde bomba etkisi yarattı. Başak Dizer'in üç aylık hamile olduğuna yönelik haberleri onaylamasının ardından magazin kulislerine Başak Dizer'in ikiz bebekleri hamile olduğu iddiası yayıldı. Sosyal medyada bu iddiaların ardından tüp bebek söylentileri de patladı. iki bin on altı yılında nikah masasına oturan Kıvanç Tatlıtuğ ile Başak Dizer'den güzel bir haber geldi. Ünlü çiftin bebek beklediği ortaya çıktı. Daha önce hakkında çıkan hamilelik iddialarını jet hızıyla yalanlayan Başak Dizer üç aylık hamile olduğunu doğruladı. Canlı yayına katılan şarkıcı ve magazinci Onur Akay, Başak Dizer Kıvanç Tatlıtuğ çiftinin ikizleri olacağını iddia etti. Bu iddianın ardından sosyal medyada Behlüller geliyor yorumu yapıldı. Kıvanç Tatlıtuğ baba oluyor iddiası sosyal medyayı salladı. Kıvanç Tatlıtuğ'un eşi Başak Dizer'in hamile olduğu ve ünlü oyuncunun baba olacağı haberi magazin kulislerinde bomba etkisi yarattı. Kıvanç Tatlıtuğ ile stilist Başak Dizer ilk kez anne baba olmanın heyecanını yaşıyor. Ünlü çiftin müjdeli haberin doğru olduğunu duyurmasının ardından magazin kulisleri hamilelik ve bebekle ilgili detaylarla ilgili adeta kaynamaya başladı. Başak Dizer T V sekizde yayınlanan ikinci sayfa programına gönderdiği "Evet doğru, çok teşekkürler, çok heyecanlıyız ve mutluyuz" mesajıyla iddiaları doğrulayarak sevenlerini bir kez daha mutlu etti. Kısa süre sonra ise Kıvanç Tatlıtuğ konuyla ilgili basın mensuplarına konuşmuş ve çok mutluyuz, Allah isteyen herkese nasip etsin ifadelerini kullanmıştı. Magazin habercisi Bilal Özcan'ın canlı yayınına katılan ses sanatçısı ve yazar Onur Akay hem Kıvanç Tatlıtuğ'un bebeğiyle ilgili açıklama yaptı. Akay, Tatlıtuğ ve Dizer çiftinin ikiz bebekleri olacağını iddia etti. Bu iddianın ardından sosyal medyada Tatlıtuğ çiftinin tüp bebek tedavisiyle bebek sahibi olduklarına yönelik söylentiler de hızla yayıldı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.